Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüne daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? İlk önce araştırmada bir şeyler yapacağız. Ondan sonra da ben dün 2 gün boyunca art arda yağmacı etkinliği vardı arkadaşlar. Ben orada şu 54.000'i çıkarsak 1.2, 1 nokta güzel bir 1.2 milyon topladım. Aslında niyetim 1.5'ti. Ama sonradan yani ve şurada da size hemen göstereyim. Buradaki eylem puanları da 2000'e düşürmek istedim. Ondan sonra dedim ki kalsın abicim. Ondan sonra şu hani 7000 elmasla alacağımız bir tane etkinlik geliyor ya, hani 35 kafa mı veriyor ne? Oraya bayağı eylem puanı harcamak zorundayız ya. Öyle bir etkinlik de şimdi şık diye çıkarsa ondan sonra eylem puanlarımın hepsi GG olacak. O yüzden yapmamaya karar verdim. Sadece 2400'e falan bıraktım evlilikleri. Onun dışında her şeyi harcadım ve 173 tane tedarik krallık yani yağmacı sandığı elde etmiş oldum. Buradan da bir tane güzel bir SS alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz şimdi. <laughs> Tamamdır. Şimdi aynen. Şöyle ilk önce bir araştırmada neye basacağız onu bir bakalım. Araştırmada şimdi iki tane şey basılması gerekiyor. Bir burası, bir de burası. Ben bütün buff'ları aldım. Yani bilim insanını aldım. Şuradan araştır, bir dakika, araştırma %5 veriyor değil mi? Yoksa 10, aynen. Şey veriyordu, 10 veriyordu ve buradan da neredeydi bu? Ha, araştırması %10. Hani şu şey ürünler var ya burada, onlardan da aldım. %15 ürünü aldım. Şimdi burası hani bu 9'u 10 yapacağım yer. T5 açmak için mecbur olduğum. Burası kaç idi? Bir dakika bir bakmak istiyorum şuradan. Lord Mahir. 4 gün 15 saatti. Bir saniye. Şöyle bir tekrar gel. 4 gün. Aynen yok. Bunda çok büyük bir fark yok. 41 gün 6 saat ve 30 gün 23 saat. Şimdi şunlara bakalım. Bu 30 gün bir şeydi. 20 28 güne düşmüş. Peki 41 günlük olan da 38 güne düşmüş. Yani 3, tam net bir şekilde 3 gün düşmüş. Şimdi hangisini bassam acaba? 10 gün daha kısa sürüyor. Abi bence ben bunu basayım. Tamam mı? İnşallah pişman olmam. Dur şimdi. Hisar şimdi yükseltmek için ne lazım? Onu bir hesaplamak istiyorum. Ya abi ya bas şunu gitse olmadı bir T5 açmak için bir 10 gün daha bekleriz ya. Hadi ya bas gitsin abicim. Tamamdır. Şimdi bunu da niye bastım diye soracak olursanız yorumlarda eleştirmeden önce size söyleyeyim. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur herhalde, eğer ki ilk defa bakmıyorsanız da
Harmonie og borgerskab.
kuşatma birliği yapıyorum arkadaşlar. Bu yüzden de buradakiler en az 9 yapmak istiyorum ki 10 yapacağım. Yani ilk önce Üzgen'le hani Lefazır'ı zaten 10 yapmak zorundayım T5 açmak için de. Bunları yaptıktan sonra şeyleri, kuşatmaları yapacağım. Ondan sonra piyade. Ondan sonra da okçu. <clears throat> Çünkü ikinci kıta olarak kuşatmaya çıkacağım. Neyse boş verin şimdi.
Gelelim asıl konumuza aslında. 3 tane sandığı ilk önce baştan açmak istiyorum. Güzel. Bir tane deri verdi. 10.000 de kredi. Yani kullanılabilir belki. Tamamdır. Ve 50.000, 500.000 ve 10.000 kredi daha, tamamdır. 170 tane sandığı açalım. İnşallah, yani benim istediğim aslında fazla fazla elmas vermesi. Çünkü elmaslar şu anda gerekli. Yani bana şu anda tam olarak 100.000 elmas olursa T5'imi açıyor. Yani hem VIP'yi 14 yapacağım hem de Hisar'ı 25 yapmak için yeterli olacak. Yani 100.000 elmas. Şu anda elimde 30.000 civarı bulunuyor. Bakalım ne kadar verecek. Hadi bismillah. 4 günlük buradan geldi. 10 tane taş geldi mavi. 35 kere 500.000 odun. 300 elmas buradan. Kredi biraz binlik az vermiş. Bunu boş ver. 30 kere 375 güzel. Bu da iyi. 7 tane altın anahtar. 12 tane mavi deri gayet güzel. 10 tane, oğlum ne oldu lan, boğazıma bir şeyler geldi. <clears throat> 10 tane yeşil tahta, 36 tane gıda çok güzel. 500 binlik yani. 10 tane destansı, bunu satarız, bu etkinlik geliyor yani KVK başında falan filan. 8 saatlik 22 kere, 3 saatlik 50 kere. Güzel hızlandırmalar bunlar. 3000 elmas. Oo abi güzel. 3000 elmas az bir şey değil. 4 tane kristal anahtar, yani ekipman anahtarı. 400 cevheri daha çok güzel. 7 milyon taş çantaya, 200 bin kere 36 tane çantaya altın, 9 kere 600 bin altın. Oha. Çüş. 5200 182 kez. Taş 15 tane gayet güzel yine. Bir tane mor, bir tane de bir tane deri, bir tane de taş ya da demir deniyor. Mor halinde. 1200 elmas daha. Bir dakika, ne kadar elmas oldu? Bir saniye bir of, 9 günlük hızlandırma bunda. Şuradan abi ben sayamıyorum lan artık. <laughs> 10 tane yeşil deri, 10 tane de tekli yıldız ve 1.5 milyonluk odun 9 kere. Şimdi hızları ilk önce sayayım, tamam mı? 9 gün ya da yani 9 gün, 9 gün diyelim. 10 tanesi 30 saat diyor. 30 saat, 30 saat, 120 saat, 120 saat, 96 gün, 125 gün, 5 gün. Tam net bir şekilde yani 5 gün 0 0, 9 gün, 5 gün, 14 gün, 14 gün, 14 gün. 3 tanesi şey yapıyor. 3 tanesi eğer şeyse 6, 6, 7 gün, 7 gün, 7 gün 8 saat. Hani 14 güne 21 gün 8 saat, 21 gün 21 gün, 25 gün 8 saatlik hızlandırma. 25 gün 8 saat. Muazzam bir şey. Gerçekten yani şu anda biraz şey nasıl söylerler, pişman oldum kesmediğime desem yani yalan olmaz. Gerçekten de biraz keşke biraz daha fazla, yani 200'e çattırsaydım iyi olurdu. Gerçi 30 sandıktan çok geç yok ya yağmacıdan 170 sandıktan bu kadar çıktıysa hani belki 30 güne dayan ya da 30 güne yaklaşır da. Neyse 170 sandıktan yine gayet güzel bir şekilde aldık ya. Yine de olsun. Şimdi CF'leri sayalım hepsini. Alttan gidelim yine. 1200, 1200, 1200, 1200, 1600, 1600, 4600, 4600 ve 4900, 4900, 5000'e yakında elmas verdi. Yani 25 günlük hızlandırma ve 5000'e yakında ekipman parçaları da süper. Kredi de müthiş. 3-5 anahtar ve bir bayağı da bir kaynak verdi. 10 tane de şu yıldızdan. Gayet memnunum abi. Gayet memnunum. Gerçekten de çok ama çok memnunum. Aynen. Şimdi bir dakika şunları boş ver. Bunlar kalsın, zaten çalıştırmıyorum. Şimdi bunların hepsini harcasak ne kadar çıkıyor? 7000 burada var. Abi hepsini harcayalım diye hep beraber bakalım ya. 4600 ya hepsini harca işte. Harca gitsin. Bakalım ne kadardır. Hadi bakalım. Ve 2000. Şimdi ne kadar oldu? 38.500. 38.500 elmas geldi. Gayet yani gerçekten şahane bir şey. Müthiş bir şekilde elmasım oldu. Bir hafta sonra şey geliyor. Etkinlik geliyor. Hani bir hafta içinde 25 bin, şey 12.000, 11.500 elmasla toplamam lazım. Bir hafta içinde. Hatta bir haftadan galiba biraz daha az süre kaldı. Yani bilemiyorum, toplayabilir miyim, toplayamaz mıyım? Bilemiyorum abi. İnşallah toplarız da biraz zor gibime geliyor aslında. Çünkü yani kolay bir iş, yani toplasam bile gıkım çıkacak yani o derece. Ama yani 20 binli buraya yatıracağız. 20 bin yani elmas etkinliği geldiği zaman bir hafta sonra, en geç bir hafta sonra VIP 14'üz, onun da videosunu çekeceğim, merak etmeyin. İlk günde çekeceğim. Ondan sonra buraya gelip aslında hızlandırma almak istiyordum. Ama Hisar'ın kitaba ihtiyacı olduğundan dolayı almayacağım. Yani ilk önce bütün elmasları yatırabildiğim kadarını yatıracağım Hisar'a. Hisar 25 olduktan sonra da her zaman elmas harcama etkinliğinde işte buradaki hızlar 60 dakikadır. Ekipman parçalarıdır. Ondan sonra işte bu 8 saatlikler, mor ekipman falan filan. Neyse, onu sonra konuşuruz. Yani güzel bir şekilde bugün gerçekten de iyi ödüller almış bulunmaktayız. İzlediğiniz için gerçekten de hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Belki de yarın yayına geçeriz arkadaşlar. Bilemiyorum.
Ve bugün de eğitim aşamasındayız. Ben aslında burada bayağı bir şey basmak istiyordum ama ben bu bütün hızlarımı, eğitim hızlarımı şeye bekleteceğim arkadaşlar. T5 açana kadar. T5 açtıktan sonra da 20 kafe etkinliğinin gelmesini bekleyeceğim. 20 kafa geldikten sonra da bizim krala söyleyeceğim ki lütfen beni birinci yap. Ondan sonra da ne kadar hız varsa basacağım, basacağım, basacağım. Hani eğitim hızı olarak. Zaten eğitim o zamana kadar iyice bir birikir. Aynen. <clears throat> Neyse. Çok konuştum ya. <laughs> Bu başka videonun konusu olur herhalde. İzlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmazsanız beni mutlu edersiniz. Yani like atıp kanala abone olun. <laughs> Teşekkürler ve bay bay. Görüşürüz.